Özgün, size olan, sizin olan, benzeriniz, benzersiz olan bir iş yaptığınız zaman kimse kabul etmez.
Evet.
Bu söylediğim üç vasfı da e, hoca yerine getirmiş bir insan. Ha, antitezi olabilir, tartışılır, o ayrı konu. Ama inkar etmek, yok saymak, bir kesim inkar edebilir, yok sayabilir. Efendim işte işi basitleştirebilir. Fakat ana gövde ondan alacağı düşünceyi, balı alır. Bu bu kadar. Ulusunu seven, milletini seven, halkını seven, geleneğini seven, inancını seven, yetişmiş insanların başka türlü düşünmesini, başka türlü davrandığı zaman bize ters gelmesi lazım. Annemin bir lafı vardı, derdi ki, oyma akıl olsun, koyma aklı neyleyeyim? Şimdi bir yerde oyma akıl var, oyma düşünce var, oyma tavır var içten gelen. Bir yerde de işte böyle koyma şeyler onlar. Yani hiçbir şey o kadar ben bilmiyorum. Benim de eleştirildiğim, benim de kim bilir ne yaptım, neler olmuş ciddiye bile.